Kayıtlıdır mi?
Zaten hepsini topladım, birleştirdim şu anda.
Delici.
Bile
Bütün hizmetim bir. Bir.
Kızım.
tek değil mi ha?
Evet.
Kaç şey mezunsun Bilal abi?
bin dokuz yüz seksen dokuz.
dokuz mezunusun. Kaçta mesleğe başladın?
doksanda.
doksan yedide.
Bayağı bekledin yani.
doksanda bağ şey.
sekiz sene bekledim.
Ne yaptın o arada?
Askerlik var.
Hı.
Tarım İl Müdürlüğü'nde çalıştım. Köy hizmetlerinde çalıştım.
Evet.
Vekil öğretmenlik yaptım. sekiz ay falan var.
Beni buralara atlattı gitti Allah'ın versin. <laughs>
Hala da atmaya devam ediyor dese ya.
Ha değil mi?
He.
Antep'e gittim çalışmak için.
Ha, ne günler gördüm.
Orada ne iş yaptın ki Antep'te?
Orada pazarlama işiyle, pazarlama değil de reklam işiyle uğraştık.
Fırat ben boru vardı.
Ondan sonra Fırat Plastik'te çalıştım.
Fırat bu abi diyordu ya.
Beta Plastik.
Ama, ama Allah razı olsun bak Bilal abi ben çok takdir ederim. Özellikle mesela pazarcılık yaptığını hatırlıyorum ben.
Ha.
Gerçekten helal olsun yani. Adam
doksan üçte
Adam ekmeğini taştan çıkarttı.
vallahi öyle yani.
Değil de maç oynadı.
Gerçekten çalışkan bir insan yani. Gerçekten çalışkan.
doksan üçte Maraş'a göçtüm ben.
Evet.
Evimi Maraş'a getirdim. İki tane çocuk vardı.
Hatırlıyorum ben o günleri.
E, askerden e, bir motosiklet parası kazandıydık.
İki tane çocuk vardı, beş tane kardeşim vardı, onu desene. Beş tane kardeşim vardı, onların hepsi yanımdaydı. Hepimiz bir odada yattık Allah.
Öyle askerlerden bir motosiklet parası mı yatırmış?
Evet.
Yani. Duydu?
<laughs> Ben alma beni.
Ali Hoca.
Asker, askerden bir mot
Duydu Ali Hoca.
Tehlikeli laflar konuşmayın.
Duydu.
Efendim.
askerden bir motosiklet parası getirdik.
Asya, Asya'da bir tane moto, motosiklet parası yatırmış Asya'da ya.
Evet ben hatırlıyorum. Sen motorunu da hatırlıyorum ben.
Onunla bir motosiklet aldım. Motosikletle boş zamanlarımda çalışıyordum. Ee, ve aynı zamanda da köy hizmet, Tarım İl Müdürlüğü'nde çalışıyordum. Boş zamanlarda da motosikletle çalışıp evi geçindiriyorum işte.
Allah razı olsun. Nereden işte Allah çalışana veriyor işte bak. Hiçbir şey karşılıksız kalmadı.
Sonra vekil öğretmenliğe başladım işte. O ikinci dönemde almadılar. Bir sezon çalıştık yedi ay. yedi aydan sonra kış boyunca şeyle motosikletle çalıştım.
Ilıca'da bir yıl yapmadığı göre
O sonra daha sonraydı.
Gökçe Mağara'dan ondan sonra mıydı?
Ee, doksan dört yılının doksan dört doksan beş eğitim öğretim yılında Göyce Mağara'da vekil öğretmenlik yaptım.
Gökçe Mağara'da öğretmenlik yapmış. Bu koca bir göl temizlemişler, getirmişler.
doksan altı doksan beş doksan altı
Ki
Köylerde öyle öyle diyorlar.
döneminin ikinci sezonunda da Ilıca Gölgeli'de vekil öğretmenlik yaptım.
he, kurbanla duruyor.
Ondan sonra Beta Plastik'e girdim. Beta Plastik'te
Orada öğretmenlik yaparken Suçalı'nı diyedin diye mi gene?
çalıştım.
Yok, burada Maraş'ta yapardı.
Bir sene bir sene falan çalıştım.
Nerede orada? Maraş'ta oradan Süleyman Hoca ne yapıyorsun?
Bir, bir, bir buçuk seneye yakın orada çalıştım. Beta Plastik'te çalışırken öğretmenlik, e, üniversite mezunlarını öğretmen atıyor diye Adana'daydım o da.
Adana'da sulama sistemleri üzerine çalışmaya gitmiştim. Onu öğrenip burada uygulayacaktık. Bir gün hafta sonu, cuma, cumartesi pazar çalışmıyorlar orada. Hafta sonu cuma günü akşam buraya gelmek için, Maraş'a gelmek için otobara vardım. Şey, bir e, gazete satıyordu.
Gazete mi alır?
Gazete bayisinin önünden geçerken baktım gazetede üniversite mezunları öğretmen alınacak diye yazıyor. Gazeteyi aldım. E, Maraş'a gelene kadar otobüsün içerisinde iyice okudum. Ondan sonra e, cumartesi günü patronun yanına vardık. O da zaten okul arkadaşımdı. Benden bir dönemde gerideydi. Ona dedim böyle böyle durum var. Ben buna müracaat edeceğim dedim. Zaten başta da oraya başlarken onu şart koştuydum. Kadrolu iş olacak olursa giderim. Yoksa beraber çalışırız diye anlaştıydık. O da kısmet oldu işte. doksan yedinin bir Mayıs'ında atamamız yapıldı.
doksan yedi.
O araya, o arada Aralık'ta, Şubat'ta
Bu arada, bu arada Pazarcığa geliydin herhalde.
üç, üç tane üç atama yapıldı.
Pazarcıktan haber ettin bize. Ne bileyim.
Bizimki dördüncü şeyde, yani Mayıs'ın birinde atama yapıldı. O gün de Pazarcık'taydım.
Belamkile geldi.
Pazarcık'ta işimi bitirdikten sonra e, Veli abigile vardım. Veli abi yoktu. Yengem oradaydı. Yenge bugün belki atanmış olabilirim dedim. Öbürsü gün baktık. iki Mayıs'ta işte gazetelerden baktık. Baktık atanmışız.
İsim, isim yayınlıyorlardı gazetelerde.
Evet. İsim yayınlanıyordu. Ona göre baktık. Çıkmış. Bu da Maraş'a.
Maşallah işte. Yaş kaçtı o zaman?
doksan yedi, otuz üç.
otuz üç yaşında maşallah mesleğe başladım.
Maraş'a mı Çukurhisar'a mı gittiydiniz ne?
İyi.
Çukurhisar'a oradan işte
Çukurhisar işte.
Maraş.
burada bir müddet bekledik. Ayın Mayıs'ın on üçünde belli oldu. Şey, görev yerlerimiz. Çukurhisar'a atadılar bizi. Gittik göreve başladık. Ayın on dördünde gittik. Göreve başladık. Güzel de ıslandık.
Hı hı. Orada kaç sene çalıştın Bilal abi?
Orada bir sene çalıştım.
Oradan?
Suçatı'na geldim. Ee, doksan sekizin dokuzuncu ayın üçünde Suçatı Çatalçam'da göreve başladım.
Evet.
dokuzuncu ayın on beşinde de o zaman üç tane öğretmen olduyduk benim geldiğimde.
Ee, müdür yetkili öğretmenin tayin çıkıyordu İstanbul'a. Onun yerine verdiler beni. Bir de orman şefimiz vardı işte öğretmen.
Aslan Hoca'yla Cuma Hocam vardı onda şey mi?
Aslan'la Hüseyin vardı.
Şey Hüseyin, Hüseyin Aras vardı.
Çatalçam.
İlk öğretim okuluydu işte.
O neredeydi o?
Bizim oturduğumuz yer.
Orada değil mi? Orada tamam. Bir de şey de vardı, çatının içinde vardı.
Suçat'ın içi ayrı.
İçindeki.
O Suçatı ilk, ilk öğretim okuluydu.
Sen o zaman çok okul değiştirmedin o zaman Bilal abi meslekte.
Keminden mi Maraş'a gelmek istemiyor Uşak'ında?
İ
Şimdi şöyle diyeyim, bizim okulun adı çok değişti.
Gelip yerleştir. <laughs> Ha.
Biz fazla <laughs> değişmedik de okulun adı çok değişti. Suçatı Çatalçam'dı işte okulumuz. Orada altı sene beş sınıf bir arada okuttuk. Bizim ikinci kademe öğrencilerimiz beşten sonrası Çağlayan Çatallı'ya taşınıyordu. O sene de taşınmayı almadılar. Sene iki bin dört. iki bin dörtte taşımayı almadılar.
Bacayağım altıyı şuraya ne?
Öğrencilerimiz perişan oldu. Köyümüzün içinde de bir tane daha okulumuz vardı işte.
Ha şiş elle.
Şiş şiş görüyor şurada işte beni ya.
Orada iki derslik vardı. Bir derslik de benim vardı. Üç derslik.
Şuradan üstüne bastıktan sonra yumurta şiş çıktı.
Dört derslik gerekiyordu. Biz öğrencileri almayınca öğrenciler ne buluyorsa ondan gidiyordu.
Baksana şu ayağımdan değil mi?
Ee, ne kadar şiş.
Derdimizi anlat- anlatamadık Milli Eğitim'e.
Ya ne kadar fark var şunun şurası
Muhtar da eniştemdi.
Şu şu daha ne kadar şiş bu oda.
şiş.
Evet.
Muhtarı da yanımıza aldık.
Kulağı çinlesin.
Hı?
Doktor diyor ya ben çok gördüm diyor diyor.
Muhtarı da yanımıza aldık. İki müdür yetkili öğretmen gittik. Milli Eğitim'e dilekçe verdik. Biz okulları birleştirip ilk öğretim yapacak dedik.
Şunu yirmi yedi ise şunu diyor.
Hı.
otuz yedi ise diyor şunu otuz dokuz kırk yaptırın diyor. Kan yaptırın diyor.
Ekte yukarıdaki okulun ekine bir lojman yapıklardı.
Şiş kalıyor diyor. Çoğunu da görüyorum ben.
O lojmanı iptal ettik.
Benim yapacak bir iş yok. Ben ne yapayım dedi.
Dersliğe dönüştürdük.
Hmm.
Bir derslik yaptık oraya. Vatandaşla görüştük.
Hı.
Üç derslik orada oldu. Bir derslik de benim okul dört derslik.
Kalsın da ağrımasa. Şöyle hepsini bastırmıyor.
iki bin dörtte iki bin dört iki bin beş eğitim öğretim dönemindeydi işte.
Şuram şu inek iyice ağrıyor. Hepsini bir basardım on
Şeye başladık biz.
Hı, başımın kemikler nasıl ne oldu?
Çalışmaya başladık.
Yeni okulda.
Okul, yeni okul daha değil. Okullar açıldı. Ben e, tek öğretmenli. Öbür müdür yetkili arkadaş da sabahçı. Sabahçı. Öyle
Ha, tamam.
Bir bu neye benziyor.
Devam et. Bilal abi.
Suçatı, e, Suçatı ilkokulu ve ortaokulu olarak
Bir bu neye benziyor.
Doktor da annem bana dedi ya bunu sana benziyor diyor.
yeni şey oldu.
Bana benziyor diyor.
Evet. Ve siz o okula temelden yani kendi artık
Dediler yok dediler bunun buraları şöyle.
O okulun her şeyinde
ne diyeyim
Geri gittikçe gittikçe
var, bulundum.
işte onu demek istedim.
O daha önce müdür vekilliği yaptım.
ama kızım bu rengi daha güzel inşallah.
Vallahi kızım.
Ee, öğretmenlik e, bir yıl müdür vekilliği yaptıktan sonra tekrar öğretmenliğe döndük.
Kızım mısın?
Sonra müdür yardımcılığına vekalettim.
<laughs> Orada gıdıklanıyor.
E, kısa süreli bir. Daha sonra e, müdür yardımcısı gitti. Yine beni müdür yardımcısı olarak istediler. Bir, e, bir yıla yakında öyle yaptık.
Ne biliyorsun huylanmaya? Ne biliyorsun huylanmaya?
Daha sonra da işte
Allah nasip etti diyek.
on dört on beş iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında da nasip eyledi Rabbim, müdür
Çiçeğim ne biliyorsun? Ne ne ne?
Bazen kahkaha atıyor
olduk okulumuzun.
Vallahi hak ettim Bilal abi yani. Söyleyecek bir şey yok yani değil mi arkadaşlar?
O da cırmalamaya
Neyi?
Katılıyor musunuz yani? Vallahi hak etmiş yani adam.
he.
Şimdi kimse kınayamaz yani.
Hı?
Değil mi? Evladı gibi artık kendi elleri büyütmüş. Bir şey söyledim Bilal abi, onu da söyle de kaydı dondurak.
Ya.
Şu dedin ki Çukurhisar'da ıslandık dedik, orayı kestim ben.
Ne?
Nasıl ıslandım bir anlat bakayım Çukurhisar'da. Kısa olsun mümkünse.
Göreve başlama yazısını götürdük okula. Ee, göreve başlamayı yaptırdık. O arada e, dağın, dağdan geçiyordu yol.
Bak bak bu teyze babaanneye benziyor mu?
Şu andaki yerinden değil, dağdan geçiyordu.
Çok benziyor değil mi babaanneye?
Anne diyor ki yürüyüşü, yüzü anamın ikizi kadar.
Dağın üstüne bir bulut toplanmaya başladı. Müdüre dedim. Motosikletle gitmiştik zaten.
Ben de diyorum
Ha.
İki arkadaşız.
yani sadece o değil. Ev tertibim, hareketlerim, ev işi yapma şeklim de benziyor kaynanama.
Diğer arkadaşım da şu anda e, formatör öğretmen Milli Eğitim'de.
Evet.
Beraberiz.
O biraz senin yaşlanmış gibi daha ağırlaşmış hali.
Hocam yağmura yakalanmadan bizim kağıtlarımızı ver gidelim dedim.
Benim aklım sadece Zöhre bana benzetti.
Değil mi?
Tamam dedi.
He.
Biz dağı açtık.
Zöhre teyzemle Mine teyzemin hareketleri birbirine benziyor.
Dağı e, e, Çevrepınar tarafını açtık.
Onlar biraz daha çok çok. <laughs> Çalgı işi diyorlar ya.
Çevrepınar yaklaştık. Daha var, e, iki, iki kilometre kadar falan var. Yağmur başladı. Oradan devam ettik. Çevrepınar'da okulda yolun yanında yakınındaydı. Orada durakta bekleyek yağmur de, kesince gidek dedik.
Uy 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 ısırırım. Ağlatırım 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 seni.
Köyün içine girdik, yağmur kesildi. Yağmur kesilince zaten biraz ıslandık, devam
Üşürüm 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 üşürüm.
Terledi ya yeleğini çıkaralım mı?
edek dedik.
Bence de bile
Ağlatırım üşürüm.
Köyü çıkar çıkmaz tekrar bastırdı yağmur.
Hmm.
Oradan Alaçayır'a indik ıslanarak.
Üstündeki aslında yelek gibi oluyor. Ben o yüzden yelek giydirmiyorum bu
Alaçayır'da lokantalar vardı. Orada durak dedik. Lokantaya yaklaşınca gene yağmur kesti.
Duruyorum kız teyze. Onun bacakları şey zaten.
Sürdük. Yağmur kesildi. Gidek diye. Su çatıya kadar, affedersiniz, donumuza kadar ıslandık.
Bez var ya bunun. Bezde tutamaz ha.
<laughs> Ya unutulmaz bir anı olmuş.
Ve onun onun üzerine de bir hafta hıçkırık tuttu.
Bir de azıcık boyu uzun olsaydı çok güzel olurdu üstüne.
Mideyi üşütmüşüm. Bir hafta, hafta hıçkırdım.
Oturunca güzel olur.
Ha.
Vücuduna, vücuduna oturacak gibi.
Hıçkırığa tutuldum.
Maşallah abi. Teşekkür ederiz Bilal abi.
Kızım sen kime çektin? Halan yavruşum.
Şey değil.